Flash T V Genel Yayın Yönetmeni Hakan Aygün, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ikinci kez nasıl seçilebileceğini canlı yayında anayasanın halk oylaması ile ilgili yüz yetmiş beşinci maddesini anlatarak açıkladı. Hakan Aygün, Erdoğan anketlere baktığında Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turunda en çok oyu alabilecekken, iş ikinci tura kaldığında muhalefetin birleşmesiyle seçimi kazanamayacağını gördü. Bir yandan seçim yasasıyla oynamayı düşünüyor ama yine kazanacağından emin olamıyor. Bu yüzden birinci turda en çok oy alanın kazanacağı bir cumhurbaşkanlığı seçimi öngörüyor. İşte işin püf noktası burası diyerek şöyle devam etti. Birinci turda en çok oy alanın kazanacağı bir seçim için anayasa değişikliği gerekiyor. Ancak mecliste bunu sağlayacak beşte üç çoğunluğa sahip değil. Bu durumda halk oylamasına gidilmesi gerekiyor ki ona da üçte iki çoğunluk gerekiyor. A K P ve M H P'nin üçte iki çoğunluğu da yok. Yani bir tıkanma var. İşte bu noktada beşte üç ya da üçte iki olmadan bir halk oylaması olanağı arandı. Anayasanın halk oylaması ile ilgili yüz yetmiş beşinci maddesinde ilginç bir bölüm var. Meclisçe üye tam sayısının beşte üçü ile veya üçte ikisinden az oyla kabul edilen anayasa değişikliği hakkındaki kanun, Cumhurbaşkanı tarafından meclise iade edilmediği takdirde halk oyuna sunulmak üzere resmi gazetede yayımlanır deniyor. Bu durumda anayasa değişikliği teklifi salt çoğunlukla geçse, Cumhurbaşkanı hiçbir şey yapmazsa otomatik olarak halk oylamasına gidiyor. Tuhaf bir durum ve yüz yetmiş beşinci maddenin ruhuna aykırı ama yüz yetmiş beşinci madde bin dokuz yüz seksen yedide bu hale gelmiş. Böyle bir unutulmuş boşluk var. İşte bu boşluk kullanılarak önümüzdeki yazdan önce halk oylaması planlanıyor ifadelerini kullandı. Flash T V Genel Yayın Yönetmeni Aygün, böylece anayasa değişikliğiyle birinci turda seçilme uygulaması getirilerek Erdoğan'ın şansı yükseltilmeye çalışılacak. Halk oylamasından istediği sonucu almanın garantisi yok ama kaybedeceği bir şey de yok. En azından denemiş olacak. Başarırsa şansı artacak. Başaramazsa da vaktinde seçime kadar kaybedeceği bir şey yok. Şimdi A K P bu formül üzerinde çalışıyor dedi.